Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım her şey yolundadır, iyisinizdir. Haftalık bakımlarımıza başladık arkadaşlar. Koç burcuyla başlıyoruz. 7 Ekim haftası Koç burçlarını ne gibi döngüler bekliyor, ne gibi dönüşümler bekliyor. Zaten şu anda bir dolunayımız var. 7 Ekim'de zaten Koç burcunda tutulması olacak. Bakalım Koç burçları ne gibi döngüler bekliyor. Bütün hayrın olması dileğiyle bakalım. Canım koçlarımı, koçlarım ne gibi öngörülere dikkat etmeleri gerekiyor. Bu bir genel açılımdır arkadaşlar. Bireysel bakım yaptırmak isteyenler YouTube kanalımda WhatsApp hattı üzerinden 7/24 benden birebir danışmanlık almak isteyen arkadaşlarımıza oradan da bana ulaşabilirler canlarım benim. En güzel enerjiler canım koçlarıma gelsin. İnşallah ki bu dolunay da size her şekilde güzellik getirir. Bir nevi de olsa huzur ve istediklerinizi verir diye dileğiyle açılımlarımıza bakalım. Canım koçlarımı ne gibi döngüler bekliyor bu hafta? Biraz iniş çıkışlı bir hafta gibi diye düşünüyorum. Zaten dolunay çoğu burçlarda farklı etkiler getirse de sizde de daha bir farklı bir etki getireceğine eminim. Daha çok bana göre. Tamamen açayım da tam emin olayım. Evet, şimdi bu haftaya şöyle kupa altılısıyla haftaya giriş yaptık arkadaşlar. 7 Ekim haftası size dolunay size ne gibi etkiler getirecek? Şimdi şöyle diyeyim arkadaşlar. Çoğumuz kadersel bir döngü içinden geçiyor olabiliriz. Bir şeyi sonlandırma, bir şeyi başlatma. Şu anda birçok Koç burcundaki arkadaşlarımızda bir böyle bir yükselme, maddi manevi bir yükselme, bir maddi manevi bir tamamlanmaya doğru gitme gibi bir durum ya da böyle bir hissiyatın içinde olma durumları söz konusu olabilir. Şimdi burayı ben iki şekilde anlatacağım. Sizi uyanları alın arkadaşlar. Uymayanlar zaten her şekilde biliyorsunuz. Uymayanlara da evreni iade edelim. Şimdi özellikle para konularını bu hafta Koç burçları para konularıyla alakalı bir sınav verebilirler. Alacakları varsa toplu bir para. Ortaklık işlere, çalıştığı ortamlara, özellikle bu alanda beni dinleyen arkadaşlarımız varsa mirası konuları bu alanda daha çok hırs, daha çok mücadele, daha çok hakkını alma, daha çok Kazançlarında tam olarak emin olmama ya da eksilme. Bununla alakalı özellikle para konularında bu hafta bir mücadele içinde olabilirler. Çünkü destemizin altında da şöyle kılıçları çekmiş bir şekilde gergin bir haftaya giriyor olabilirsiniz birçok Koç burcu arkadaşlarımız. Şimdi burada daha çok benim dinleyen arkadaşlarımız miraslıkla alakalı varsa diyor hakkınızı kollayın diyor. Biraz gözünüz açık olsun diyor. Mahkemesi olan ya da süre gelen yedili vadelerden, beşli vadelerden, altılı vadelerden 6 hafta 6 gün, 6 aydan beri süren bir davanız ve de sonuçlanmasını beklediğiniz bir hukuki meseleniz varsa diyor. Bununla alakalı çok sabır gösterdiğiniz bir süreçten geçiyorsanız diyor. Burada diyor bazı uyanışlar da yaşama durumu söz konusu olabilir canım koçlarım. Burada ne gibi döngüler? Yani tam uç noktaya geldim deyip bir hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. Bu da sizi çok has safhada gerginliğinizi arttırabilir. Burada daha çok diyor ki hukuki alanlarla alakalı dikkat etmen gereken bir süreç. Özellikle para konularınızı arkadaşlar. Burada dolandırılmalara açık olabilirsiniz, kandırılmalara açık olabilirsiniz. Bu hafta bunlar çok çok dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü burada iyi niyetinizin kullanılması, iyi niyetinizin sömürülmesi ve sizi aşağı çeken duygulara da yön verme durumu çok çok yüksek. Burada bir yıkım yaşayabilirsiniz. Özellikle tam böyle bir başarıya gideyim derken ya da yedili vadelerden beri, altılı vadelerden beri 6 hafta 6 ay içinde süre gelen bir tıkanıklık, para olsun, miraslık işi olsun, alacaklarınız olsun, ortaklık işleriniz olsun, tıkanmalar varsa diyor, tam sonuca yaklaştım diye dediğiniz anda bu sizi biraz daha çok dediğim gibi hayal kırıklığına ve dediğim gibi maddi manevi kayıplara da yön verme ya da maddi manevi kayıplara da yönlendirme gibi bir durum içinde sizi sokabilir. Buna özellikle Koç burcu arkadaşlarımız dikkat etsin. Özellikle ortaklık işi yapıyorsanız, yani ben ortağıma güveniyorum, hiçbir şey olmaz dediğiniz durumlarda da bir anda bakarsınız ki o şekilde de bir sıkıntı, o şekilde de sizi kullanılmış ya da siz kendinizi kullanılmış hissedebilirsiniz. Burada daha çok otoriter figürlere dikkat etmeniz lazım. Koç burcu arkadaşlarımız. Para konuları bu hafta sizin için çok çok bir tarafta özgürlük yaşamak istiyorsunuz para konularında, bir tarafta da akış istiyorsunuz. Bir de beklentilerinizi belki alacağınız beklenti tam olarak alacaksınız ama alamayabilirsiniz. Yani burada sizi memnun etmeyen, tatmin etmeyen durumlar çıkabilir. Özellikle hırsızlık bu hafta, geçen hafta da ben hatta birçok burcuda bunu söylemiştim, hatırlayamıyorum.
Bu hafta özellikle para konularında, duygularınızda konusunda sizi kullanan kişilere dikkat edin arkadaşlar. Ve bu dolunayda zaten siz bazı şeyleri, gerçekleri göreceksiniz. Ama bu para alanınızda mı artık dediğim gibi duygusal açıdan mı, bunu dediğim gibi zamanla siz bunu tamamen taşları yerine oturtturma durumunuz çok çok yüksek olacak. Tam dileğinizin olduğu süreçte bir tepetakla gitme durumunuz ve dileklerinizin yarıda kalma ya da istediklerinizin sonuçlanmaması sizi alta doğru çekebilir. Yani had safhada inişe yönlendirebilir. Ama diyor burada diyor uyanık olursan diyor devlet kurumunla alakalı bir güçlenme. Yani burada daha çok uyanık olmanız gereken bir süreç, işi salmamanız gereken bir süreç. Para konularında dediğim gibi dolandırılmalar, ortaklık işlerle hesap kitap yapmayla özellikle beklentilerinizin üstüne düşme. Burada daha çok o aile konuları, akraba konuları da söz konusu olabilir. Burada daha çok miraslık davalarında size haksızlık edilme gibi ya da süregelen hakkınızın size ulaşmadığını hissedebilirsiniz ya da bunu anlayabilirsiniz. Bunun için bir mücadele ve mücadele dışında bir duygusal çöküntüye de sizi maalesef bu hafta bunlarla alakalı sizi sınayabilir. İlişkiler açısından beni dinleyen arkadaşlarımız, ilişkilerde bir yıkım, yani bir yıkım derken süregelen güzel bir ilişkiniz vardır. O da istediğiniz gibi bir sonuçlanma gibi durumu olmayabilir. Özellikle evli ya da ilişkisi olan arkadaşlarımız bir yıkıma gitmiş olabilirler. Bazı kararlar iki tarafla alakalı yıkıcı nedenlere yönel olmuş olabilir. Sizin bilmediğiniz bazı faktörler araya girmiş olabilir. Üçüncü şahısların ya da üçüncü faktörlerin ilişkinize dahil olma gibi durumları söz konusu olmuş olabilir. Ailelerden birileri dediğim gibi bu ilişkinin içine girmiş olabilir. Diyor ki burada daha çok kandırıldım ve üzüldüm, ben bunu hak etmiyorum dediğiniz durumlarla dahi birçok Koç burcu arkadaşlarımız geçiyor olabilir. Burada bir yıkım enerjisi var. Çünkü yıkılan kule genelde bir taraftan yenilemeyi de simgeler. Şimdi sizi yanlış bir ilişkinin içindeyseniz zaten bu bitmesi gereken, siz bunu artık aylar önce, haftalar önce bunu düşüncenizde toz konduramadığınız durumlar diyor bu hafta önünüze düşebilir diyor. Özellikle bunu söyleyeyim. Aldanma ve aldatılma olaylarına girmişsiniz diyor burada. Burada bir muhasebe yaptığınız ya da uykusuz geceler geçirdiğiniz ve de yakıştıramadığınız durumları bu hafta gerçeklikleriyle yüz yüze karşılaşma durumu söz konusu olabilir. Ama burada diyor ki bir anlayıp dinle diyor. Hemen diyor şey yapma, silip atma. Belki yanlış anlama durumu, her şey bir anda karar verme. Çünkü araba kartı bir tarafta yenilenme kartı, bir tarafta bir karar kartıdır. Burada emin olmadığım bir şeyi dediğim gibi silip atmamanı tavsiye ederim. Bir araştır aslına var mı yok mu, yoksa farklı bir şekilde ilişkiye dahil olan durumlar olabilir. Yani bunu tamamen araştırmadan diyor ki burada Bu dolunay sana bu konularla alakalı bir sınava sokabilir. Eğer bu durum içindeysen de yıkmadan önce bir düşün. Ama yıkılacak bir şeyse zaten evren sen istemesen de onu senden alacak diyor. Ve ilişkisi olmayan arkadaşlarımız, bu yedili vadelerden beri bir ilişkiyi bitirmiş olabilirsiniz. Hayatınızda kimse olmamış olabilir. 7 hafta, 7 gün, 7 ay. Minimum 7 ay. Geçtiğimiz 7 aydan beri iniş çıkış halinde istediğimi bulamıyorum, gerçek aşkı bulamıyorum diyen Koç burcu hanımefendileri ya da beyefendileri. Bu hafta önümüzdeki iki vadeye dikkat edin. Belki bu ayın, şimdi ben bu hafta çekiyorum ama 2 hafta içinde ya kurumsal bir de ya dediğim gibi bir toplantı alanında, kalabalık bir ortamda kısmetinizin açıldığını ya da size doğru gelen bir kısmetinizin olduğunu fark edebilirsiniz. Artık kabul edersiniz, etmezsiniz, size kalmış. Ama gelen kişi temiz bir şekilde gelecek. Geçmişle alakalı iniş çıkışlar yaşatılan bir ilişki gibi olmayacağına emin olun. Konumlu, güçlü hanımefendiler özellikle. Bu beyefendi konumlu olabilir, otoriter figürlü olabilir. Yani ne yaptığını bilen bir kişi olabilir. Kumral olabilir. İşte tam olarak size de şey diyeyim. Kumral olabilir, toprak grubundan olabilir. Sizin gibi toprak grubundan, ateş grubundan olabilir. Boğa, başak, oğlak olabilir. Dediğim gibi siz ateş burcusunuz. Size aslan hava grubundan, işte aslan bir de yay grubundan bir hanımefendi ya da bir beyefendi hayatınıza girme gibi durumları söz konusu olabilir. Ama bu ilişki size çok iyi gelecek. Çünkü bu sizin kadere döngünüz olarak görünüyor. Size yeter ki diyor ki geçmişteki bazı durumlarla alakalı hayal kırıklığı yaşadıysanız diyor. Bu öyle kalacak diye bir durum yok. Zaten bu dolunay tutulmasında eskisi gibi hissetmeyeceksiniz. Yani sizi daha farklı konulara daha yükseltecek, daha bir özgüvenli olacaksınız. Daha bir böyle özgür olacaksınız. Zaten bu tutulma da size bunları getirecek ve size her konuda yenileme durumu söz konusu olacak canım koçlarım. Bir bakalım ilahiden sesiniz duyuluyor mu? Bir daha göz gezdireyim. <laughs> Takıldığım bir şey kaldı mı ya da size söylemediğim bir şey. Çünkü her şekilde ulaşmaya çalışıyorum size. Şimdi bu ay değil de bu ayın ortasına doğru özellikle bir dileğinizin gerçekleşmesi, özellikle bir toplu paranın da elinize geçme gibi bir durum olabilir. İş konularına alakalı beni dinliyorsanız işsizler ikili ya da üçlü vadeli ayın ikisi, 12'si, 22'si, ikisi geçtiğine göre 12'si ve 22'sine çok çok dikkat edin arkadaşlar. Bir telefon haberi, bir mail haberinden sonra hanenizde bir mutluluk yaşayabilirsiniz. Kove'de bu da ayrıca kurumsal bir yerle alakalı beni dinleyen Koç burcu arkadaşımız varsa Atamadır, devlet kurumunda çalışmadır, devlete bağlı bir iştir, devlete bağlı bir kurumdur, yurt dışıdır. Hangi alanla beni dinliyorsanız bununla alakalı diyor ki dualarınızın kabul olduğu bir süreçten geçme durumu söz konusu olacak. Dilekleriniz bir şekilde ama iki şekilde özellikle bu ayın ortası ya da sonuna doğru birçok Koç burcu arkadaşlarımıza hem yenilenme olacak hem de dediğim gibi güzel adımlarla, kalıcı adımlarla hayatlarıyla alakalı güzel kararlarla yön alma durumları söz konusu olacak canlarım benim. Bir dahaki açılımımızda görüşmek dileğiyle saygılar sunuyorum canım koçlarımı. Ayrıca kanalıma her şekilde destekleriniz için teşekkür ediyorum. Sizden sadece süper butonundan destek verirseniz benim için çok önemli. Güzel yorumlarınızı okuyorum. Hepinize canı gönülden teşekkür ediyorum. Bir dahaki açılımda görüşmek dileğiyle saygılar sunuyorum.